Hayır, hayır, hayır.
Peki bu ev sahibi işte bana yan gözle bakıyor demişsin. Onunla ilgili 70 yaşında bir adammış, ne bileyim ben kim.
Kim ev sahibi kim?
Serap Hanım, kardeşim Selim'i bağlar mısınız?
Ev sahibi.
Bağlayın Selim'i.
Şu Selim'i bana bağlar mısınız?
Neredeki ev sahibi bana şey yapmış?
Sen az dur, Selim
Ne diyor bu ya?
Ömer hatırlat, hangi ev sahibi diyor.
bağlasın, Selim çok iyi biliyor. Hangi?
Ben bilmeyeceğim herhalde.
Ya hatırlatsın bana, ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum. Bana hatırlatsın bir hangi ev sahibi, neredeki ev sahibi?
Harmantarla denince Harmantarla'da oturakana ilk geldiğimiz sene.
Harmantarla'da otururken.
İlk geldiğimiz sene. İlk geldiğimiz sene 70 yaşında bir vardı biliyor musun? Hatırla, iyi hatırla. Yaşlı bir adam vardı, evde eşyaları atıyordu.
Tamam atıyordu, kafadan hastaydı, atıyordu biliyorum.
Ha, o adamla beni dalaştırdın. Adam dedi evinden hemen çıkın dedi.
O zaman ben seni dalaştırmadım. Bak inkar ediyorsun şu an, başka şeylere çekiyorsun konuyu.
Tamam, şimdi kardeşim de bağlasın, söylesin, beraber gittik. O gitti hatta kardeşim gitti adamın evine. Hatta onun yüzünden dedi ki kardeşime geldi. Dedi evden hemen çıkın dedi bana.
Ya lafı nerelere çekiyorsun? Sen nasıl bir insansın? Allah'ını seversen senin Allah'ın kitabın yok mu be adam ya?
Ya tamam da bunları söylüyorsun, bunu söylüyorsun, akrabamı söylüyorsun. Bu adamı niye söylemedin bana o zaman da?
Ya sen madem çarpıyorsun da madem o bu bu diyorsun ya niye taşıdın o zaman beni yanında?
Bu çocuğu bana, bu çocuğu yapıyorsun, ondan sonra kalıyorsun.
Madem ben yalan söylemiştim sen niye taşıdın beni yanında?
Bana niye söylemiyorsun?
Niye?
Ya bana niye söylemiyorsun? Adam bana taciz etti diye.
Yani Semra, daha önce söyledin, dikkate almadı, onun için mi söylemedin?
Hayır avukatlar, her şeyi dikkate aldım.
Daha önce bu beni taciz ediyor demiş.
Hayır korktum dedi canım, anlayışsız bir adam dedi. O yüzden yani böyle bir şimdi normal bir ne bileyim bir sadakatsizlik olur, anlayış bekleyemezsin ama senin isteğin dışında bir saldırıya uğradığında ister anlayış göstersin ister göstermesin der.
İstismar ayrı, istismar ayrı, ya tecavüz her türlü söylenebilir. Bir şey değil zaten. Ben bunu kimseye söyleyemedim. Bırak eşimi, ben anneme bile söyleyemedim.
Bu konuda maalesef kadınların bahtsızlığı var. Çünkü bir dakika Ömer bir dakika ne olur.
Hayır onları söylüyor, bunu niye söylemedin diyorum.
Daha toplumsal, daha sosyal bir konuda bir şey söyleyeceğim. Yani kadınların bu konuda sessiz kalması bu sapkınların da tabii ki iştahını kabartan bir şey. Kadınlar maalesef bunu kendi suçlarıymış gibi utandıkları için söyleyemiyorlar. Ama bu kendilerinin utanacağı bir şey değil. Aslında ceza alması için o kişiye her türlü yaptırımın uygulanması lazım. O diyor taciz olayı farklıydı ama bu cinsel saldırı olayını söyleyemezdim, utandım. Başka da hiç kimseye de söyleyemedim diyor. Ben bilemem, bak şimdi işin içine bu girince ne desem boş yani.
Kesinlikle ve kanunumuz, yani özellikle kadınlar bu tarz suçlarla karşı karşıya kalınca gelsin biz onun beyanını kabul edeceğiz diye beyanı esas almıştır. Sırf bu suçlarla ilgili. Yani somut delil olgusu diğer suçlarda olmak zorundayken burada samimi bir kadının beyanı ceza için yeterlidir. Onun için diyor korkmayın gelin, biz artık size güveniyoruz. Onun için bu kanunlar değişti.
Peki bir şey daha soracağım Semra. Bu Mehmet'ten bahsediyorsun. Lütfen samimiyetle söyle ki bu çocuğun babası bulunsun. Mehmet'ten bir başkası olabilir mi bu çocuğun babası?
Hayır, asla. Kendimden gayet de eminim.
Hı. Duyduğunda ne hissettin?
Ya şok oldum. Yani bir şey diyemedim.
Hiç şok bile olmadın.
Ağzımdan bir kelime çıkmadı. Yani bana sorduklarında ben ne diyorsunuz siz dedim.
Hiç şok bile olmadın.
Böyle bir şey mümkün mü dedim. Ya, raporlar var dedi. Test yaptık dedi. Ya nasıl olabilir diye şaşırdım.
50 çakalık ya 50 TL laf söyledin. Hiç şok bile olmadın.
Senin kadar ben laf şey yapmıyorum ben burada.
Senin bu senin çocukların da bak bu senin çocukların ben senden ayrılalı kaç sene oldu?
En az 6 sene olmuş.
6 sene oldu. 6 seneden beri ben köye getirmezsem ne çocuk arıyorsun ne soruyorsun.
Konuşturmuyorsun çünkü oğlan beni arıyor. Bir hafta oğlanla güzel güzel konuşuyoruz.
Hayır. Sen o çocuğuyla konuştuğun an çocuk yurda gidiyor.
Araya giriyorsun. Araya giriyorsun. Çocuğun kafasını karıştırıyor diyorsun. Kafasını karıştırıyor. Ben çocuğun kafasını karıştırmıyorum.
Bak.
Güzelce çocukla konuşuyorum. Baban dinle diyorum.
Beni dinle, beni. Hayır sen güzelce konuşuyorsun.
Beni dinlemiyorsun.
Senin konuşmanı bile biliyorum ben. Duydum, hepsini duydum. Sen ne hakla o çocuğa diyorsunuz? Bu senin annen değil diye diyorsunuz bu kelimeyi. He? Bu karnındakinin annesi senin annen değil diye ne hakla söylüyorsun?
Sen çocuğu anasının üstüne nasıl salıyorsun?
Ben anası üstüne salmadım. Çocuk seninle ne güzel konuşuyor.
Sen çocuğu dolduruşa getirdin. Sen çocuğu üstüme salıyorsun.
Bak çocuğu dolduruşa da getirmiyorum.
Ben çocuğu düzelttikçe sen çocuğu üstüme salmaya başladın ben.
Hayır. Bak çocuğu dolduruşa da getirmiyorum.
Soğuttun çocuktan.
Çocuk sana diyor ki, bak çocuğa diyorsunuz ki bu senin annen değil. Bu karnındakinin annesi. Bu kelimeyi ne hakla söylüyorsun? Ondan sonra çocuk diyor ki akşamından bir olay Serap Hanım,
Ben öyle bir şey söylemedim. Bak
Bir
bir olay
yalanlarına artık ben
dakika.
karakollu, bir dakika.
bıktım, tamam mı? Bak yalanlar
Semra bir dakika. Semra bir dakika.
Bir dakika dur. Serap Hanım, ertesi gün bir olay oldu. Çocuk karakolda oldu. Eşim gitti, topladık geldik. Ondan sonra çocuk yurda gitti.
Psikolojisi bozuldu.
Psikoloji bozuluyor. Çocuğa diyorlar ki çocuğa farklı farklı.
öyle mi? Babam beni dövdü demesini biliyordu çocuk ya.
Bir dakika ama biz...
Bir dakika dur ne?
Çocuğu dövmüşsün ama.
Semra bir dakika. Peki çocuklara Ömer, bu gerçekten bu sizin öz anneniz değil.
Bir dakika dinle.
Abla, anne ya da işte bir şey demedin mi ki çocuğun psikolojisi bozuldu?
Evet.
Annesi mi zannediyordu onu?
Öyle değil hoca, Serap Hanım. Bu şimdi çocuğa dedi, bunlar yanında diyorlar ki ben duyuyorum.
Evet.
Çocuk telefonda bundan konuşuyorlar. Hoparlörün açık ama biz dinliyoruz sadece.
Tamam.
Evde ailece dinliyoruz.
Tamam, ne diyor çocuğa?
Çocuğa diyorlar ki bu sizin anneniz değil artık. Bu bebeğin karnındaki bebeğin annesi.
Evet.
Tamam mı? Siz bunu anne diye aramayın diyorlar.
Ne diyor anlamadım.
Kim diyor onu ya? Kim diyor?
Kim kime diyor ya?
Bak Semra, annen resmen yanında söyledi bunu.
Bir dakika, bunu söyleyen kayınvaliden mi?
Kime? Benim annem mi söyledi?
Eski kayınvalide.
Evet. Evet.
Şunu güzel anlatsana.
Benim annem söylemiş.
Ondan sonra
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben şunu bir özetleyeyim. Şimdi sen şu anda bebek mi bekliyorsun? Çocuğun mu var senin yeni?
Hayır.
Semra.
Bir yaşında kızım var.
Yani bir sene önce daha o çocuğa hamileyken senin annen çocuklara diyormuş ki arayıp artık anneniz değil bu Semra sizin.
Evet.
O şu anda bebek bekliyor. Karnındaki bebeğin annesi. Doğru mu Ömer?
Evet. Aynısı söyledi.
Ha. Yani Semra sizin anneniz değil.
Evet.
Karnındaki bebeğin annesi.
Hayır.
Aynısı söyledi.
Böyle bir şey diyeceğini sanmıyorum, dememiştir.
Senin annen söylemiş.
Hayır. Böyle bir şey benim haberim yok.
Hatta çocuklar Serap Hanım işe gittim.
Böyle bir şey söylemiş olamaz.
Sabahın oğlum da işe gitmemiş. Beni aradılar. O gece çocuğu da bulamadım. Akşama doğru çıktı çocuk. Ondan sonra 2 gün olay yaşadım. Karakolda gittim, çocuğu topladım, getirdik eve. Yurda gitmesin diye. Ondan sonra bu ikinci eşimle beraber yalvardık, yakardık. Etme oğlum, şöyle bir oğlum, tamam oğlum, işte şunu oğlum, bunu oğlum. İkna ettik, eve getirdik.
Ya bu çocukları niye ziyan ediyorlar böyle ya?
Serap Hanım
Ya
Serap Hanım
çocuk bak konuş.
anne niye?
çocuğu dövüyormuş Serap Hanım. Çocuğu dövüyormuş. Çocuk bana kendisi söyledi.
Niye verdin? Velayetini niye verdin o zaman?
Ben vermedim. Geçici olarak mahkeme ona verdi.
Ya bir de
Ona dayanarak da ve çocukları benden aldı.
Semra Hanım sen bu boşanma aşamasında kızını vermek istememişsin. Neden vermek istemedin kızını?
Kızım gitmek istemiyordu.
Kahya Mehmet'ten olduğunu
Çocuk...
5 yaşındaydı canım.
bildiğin için mi?
Hayır,
Aa.
Kahya Mehmet'ten olduğunu bildiğin
hayır, hayır.
Hayır biliyordu, o ne olduğunu biliyordu Serap Hanım.
için mi acaba?
Hayır, asla öyle bir şey. Hayır, öyle bir şey hayatta aklım ucunda
Yalan söylüyor.
Çocuk 5 yaşındaydı, gitmek istemiyor diye bir şey olmaz yani.
yoktu. Ya bir dakika ben, hayır bir dakika ben Kahya'dan olduğunu bilseydim ben mahkemede boşanırken bunu sorardım zaten, ben çocuğumu vermezdim.
Yalan söylüyordu. Sen bu kelimeyi kardeşime söyleyen sen değil misin? Ben Ömer'e ait bir şey istemiyorum.
Ben ne dedim kardeşine ya, neler diyorsun sen? Sen nasıl bir insan çıktın ya?
Kızı vermem diyen sen değil misin?
Ya sen nasıl bir insan çıktın? Sen nasıl bir ahlaksız adamsın ya?
Tamam kardeşim de bağlansın söylesin. O varmış yanında. Sen bu kelimeyi söylemedin mi kardeşime?
Bu istismar olayı bir defa mı oldu?
Hatta teyzem de varmış yanımda. Bak teyzem de varmış yanımda.
Ne demişim ben ya? Benim demediğim şeyleri sen ne uyduruyorsun kafandan ya?
Ya ben uydurmuyorum. Onlar söylediler bana da.
Yani var ya böyle tilki gibisin yemin ederim.
Kardeşim bana, hatta ben senin yüzünden kardeşime dava açıyordum.
Her lafı çıkartıyorsun ortaya. Olmayan şeyleri çıkartıyorsun.
Bak dava açıyordum senin yüzünden kardeşime. Onun yüzünden, senin yüzünden de papaz oldum bundan.
Atsaydın. Bana
Bir dakika Ömer.
Hatta
atsaydın.
Bak şunu söylemişsin. Demişsin ki ben Ömer'e ait bir şey istemiyorum. Yani erkek çocuğunu kastederek ama kız çocuk bende kalsın, ben Ömer'e ait bir şey istemiyorum demişsin. O da diyor ki o zamandan biliyordu zaten bu çocuğun benim biyolojik çocuğum
Öyle bir şey, hayır hayır öyle bir şey söylemedim.
ne olursa olsun o kelime söylenmez bir kere.
olmadığını, o zaman da biliyordu diyor.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey demedim.
Tamam kardeşim bağlansın, konuşsun, senden beraber yüzleşsin. Hanginiz yalan, hanginiz doğru?
Şimdi
Yalan sensin sen. Bu dünyada tek yalan o sensin.
Ben yalan demiyorum, kardeşimi diyorum, kardeşimi.
Bozacının şahidi istiyor. Senin kardeşlerin senin yanında olur zaten.
Hatta teyzem de var, numarasını da verdim, o da bağlansın, o da senin yanındaydı.
Seni destekler. Kimi destekleyecek? Senin kimi destekleyecek? Söyler misin bana?
He?
Semra, en son çocuklarını ne zaman gördün? Kaç ay oldu bu kız çocuğunu ve erkek çocuğunu göreli?
2 sene oluyor.
Ne?
2 sene oluyor ama oğlanla telefonda görüşüyoruz. Babası araya girmediği sürece ben oğlumla her gün görüşüyordum.
Serap Hanım ancak fındığa gidersem görüyorum.
2 senedir bu çocukları görmüyor musun sen?
Hayır görmüyor. Ne arayıp ne soruyor.
Göremiyorum. Çünkü beyefendiyle konuşulmuyor.
Ya konuşmak değil, ben konuşmaktan
Konuşulmuyor. Araya giriyor. Hayır, çocuklarımı görmek istemiyorum, konuşturmuyor.
bahsetmiyorum. Mahkemenin sana tanıdığı görme günleri hakları var. Sen alıyor musun çocuklarını yaz tatil?
Tamam da ben neredeyim, onlar nerede? Ben nasıl gidip görebilirim?
Ya yanına alacaksın. Bir hafta 15 gün tatillerde, bayramda yanına gelip kalacaklar. Niye almıyorsun çocuklarını?
Serap Hanım hatta
Yasal hakkın bu senin. Bir müsaade et ne olur Ömer. Niye almıyorsun çocukları? Söyle. Niye almıyorsun? 2 senedir çocuk görülmez mi ya? Yasal yollara başvurursun.
çocuğu niye koymuş onu sorar mısınız?
Jandarmayı, polisi.
Ya şimdi her şey bitti. Konumuz bu mu yani?
Serap Hanım.
Konumuz ne? Türkiye'nin bor madenlerini konuşalım istersen. Döviz piyasasını konuşalım, ekonomiyi konuşalım.
Ya Serap Hanım gerçekten böyle dalga geçer gibi konuşuyorsunuz.
Ne dediğim, konumuz bu mu diyor.
Ama çocukları konuşuyoruz ya.
Ne olacak konumuz başka?